İlçe Başkanım, çok değerli DSİ Bölge Müdürümüz, aynı zamanda çok aziz muhtarlarım, Selendirler. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Zahmet buyurup mahallelerinizden, köylerinizden kalkıp geldiniz. Bu mahalle kelimesinden ziyade köy kelimesi daha sıcak geliyor bana. Bilmiyorum neyse. Köylerinizden kalkıp buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Biraz önce başkanım söyledi. 7 Haziran az bir süre kaldı. Onun için 12-13 gün kaldı. Bizler de yaklaşık 7 Nisan'dan bu yana yollardayız. Adaylığımız açıklandığından bugüne kadar köy köy, kasaba kasaba, ilçe ilçe geziyoruz. İnşallah seçimler hayır getirsin memleketimize. Her parti bizim partimiz, ülkenin partisi. Bunlar HDP'yi kenara koyuyorum. Onu özellikle bizim partimiz olarak henüz kabul etmiyorum. Ne zaman ay yıldızlı bayrağı kabul ederler, ne zaman Türkiye'de beraber yaşayacağız derler, ne zaman Arnavut Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı'nı kabul ederler, ne zaman terörden vazgeçerler, adam öldürmekten vazgeçerler, o zaman evet onlar da bu Türkiye'nin partisidir derim. Ama diğer partiler bu ülkenin partisi, partiler araçtır. Amaç Türkiye'ye hizmet etmektir. AK Parti 13 yıldır iktidarda ama şöyle bizim milletimizin hafızası biraz zayıftır. Hepimiz, beni de dahil olmak üzere geçmişi çabuk unuturuz biz. Biz 13 yıldır iktidardayız ama muktedir olmak için 2010 referandumu bekledik. Bu memlekette hep siyasetçileri korkuttular kardeşler. Ben Darbeleri ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu üyesiydim. Demirel'i dinlemeye gitmiştik. Başbakan, Cumhurbaşkanlığı yapmış. Ayağımıza çağırmayalım, ayıp olur, ayağına gidelim dedik. Çok yaşlıydı. Evine gittiğimizde bize şunu söyledi. Yeni başbakan olmuştu. Otobüse bineceğim, Giresun mitingini yaptım. Yanıma bir asker geldi. Bana Menderes'in resmini gösterdi. Hangi resmi? İdam edilen resmini. Bak Demirel, ayağını denk al dedi. Bu memlekette siyasetçileri korkuttular kardeşlerim. Zaman zaman askerler, zaman zaman kirli ve şantajcı medya hala devam ediyor. Aydın Doğan gibi adamlar. Veya zaman zaman kirli ve şantajcı sermaye babaları, Cem Uzan gibi hırsızlar. Bu memleketi çok ciddi şekilde siyasetçileri korkuttular. Siyasetçi korkmamalı. İki şeyden korkmalı. Bir halktan, iki haktan korkmalı. Sandıktan korkmalı, Allah'tan korkmalı. Özal diyordu ki iki gömleğim var. Birisi başbakanlık, birisi idamlık gömleği. Hiç Almanya'da bunu söyleyen başbakan duyar mısınız? Fransa'da olur mu? Onların bir gömlekleri olur, başbakanlık gömlekleri. Vatandaşlık gömlekleriyle başbakanlık gömlekleri aynıdır. Ama bizim gibi ülkelerde Türkler, özellikle Türklerin, Türkiye'nin kalkınmasını istemezler. Hep darbe yaptılar. Sağ sol olayları.
Alevi-Sünni kavgaları, illegal örgütler, PKK, bunları hep dış güçler çıkardılar. Bizi meşgul ettiler. Enerjimizi okula veremedik. Enerjimizi tarıma veremedik. Enerjimizi sanayiye veremedik. Enerjimizi teknolojiye veremedik. Onlar 2. Cihan Harbi'ni yaşadılar. 100 milyon kişi yaralandı. 65 milyon kişi öldü. Moskova'dan Madrid'e, Sofya'dan Londra'ya taş taş üstünde kalmadı. Ama 62 yılında işçi aldılar bizden. Bizim babalarımız Almanya'ya gitmedi mi? Ne diye gittiler? İşçi diye gittiler, çöpçü diye gittiler. En ağır işlerde çalıştılar bizim babalarımız. Ama onlar fabrikalar yaptılar. Cep telefonları, arabalar, tanklar, uçaklar, büyük hızlı trenler. Bunlar silahlar yaptılar. Teknolojik devrimler yaptılar. Buzdolapları, çamaşır makineleri. Daha yeni yapmaya başladık buzdolaplarını, çamaşır makinesini. Vestel'le. Bunlarla yapmaya başladık. 13 yıldır iktidardaydık. Ama hep bizi de aynı şekilde tehdit ettiler. Recep Tayyip Erdoğan'a da aynısını yaptılar. Korkuttular. Ve Recep Tayyip Erdoğan'ı bulsalar bir kaşık suda boğacaklar. Niye sen dünyanın 3. büyük havalimanını yapıyorsun ki diyorlar. Çünkü 35 milyar dolar Türkiye'nin cebinde kalacak. Şimdi İngiltere'ye iniyorlar, Heathrow'a. Şimdi Almanya'ya, Frankfurt'a uçaklar. O zaman İstanbul'a inip kalkacaklar. Şimdi 3. Büyük Boğaz Köprüsü'nü yapıyor. Gezi olaylarını yapmışlardı, hatırlıyor musunuz? Gezi olayları sokaklara çıktıklarında Bülent Arınç'tan, Manisa'nın evladından 5 şey istediler. Başbakan yurt dışındaydı. 3. Büyük Havalimanı'nı iptal edin. 3. Boğaz Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Han Köprüsü'nü iptal edin. Barajları iptal edin. Nükleer santralleri iptal edin. Gezi olaylarına karışanları çıkartın. Bizim doğalgazımız yok arkadaşlar, petrolümüz yok. Bizim elektriğimizin olması lazım. Elektrik olursa ne olur? Sanayicimiz ucuz elektrikle daha ucuz mamul üretir. Çin'le baş eder, Almanya'yla baş eder. Ama elektrik pahalı. 5 ay önce Danimarka'dan elektrik satın aldık biz. Şimdi İran'dan alıyoruz. Azerbaycan bize elektrik satmak istiyor. Rüzgar enerjisi yapalım diyoruz, karşı çıkıyorlar. Termik santrallere karşı çıkıyorlar. Yırca'yı gördünüz neler olduğunu. Hallettik, geçtik, açtık o engelleri. Rüzgar enerjisine de karşı çıkıyor mübarekler. Kuşların göç yolunu engelliyormuş. Kuşların göç yolunu engelliyormuş. Yıllardır bizden önce bu Akhisar'da, Bekirli'de, Gördes'te rüzgar esti. Hiçbir iktidar buradan elektrik üreteyim demedi. Yıllardır bizden önce iktidarlar vardı. Hiç kimse Alaşehir'in jeotermalini çıkartayım, Aydın'ın, Sarayköy'ün jeotermalini, sıcak suyunu çıkartayım, seracılık yapayım, ısınayım, sağlık turizminde kullanayım, elektrik üreteyim demedi. Biz yaptık kardeşlerim. Biz bir yandan şeytan taşıdık, bir yandan ibadet ettik biz. Hem bu borçlarla uğraştık, IMF'nin borcu, Cem Uzan'ın borcu, hazinenin borcu, bunlarla bir diğer yandan hastaneler yap, duble yollar yap, yüksek okullar yap, fakülteler yap, silahını kendin yap, Altay tankını yap, helikopterini yap, Atak helikopterini. Geçen gün başbakan eşlik ettiler. Ama satacağız, 200 sipariş aldık, sattırmıyorlar. Niye?
Motor onların motor. Satamazsın diyorlar. O zaman bize 100 tane lazım. Kapatırız fabrikayı. 100 tane sonra. Recep Tayyip Erdoğan dedi ki gelin şu bedelli askerlik parasıyla 3,5 katrilyon lirayla motor yapalım. Cep telefonu yapalım. Niye biz 20 yılda 40 milyar dolar cep telefonuna para verelim? Samsung'un, Kore'nin bir tane markası var. 5 markası da önemli markası. Samsung cep telefonu Türkiye bütçesinden daha büyük bütçeye sahip, biliyor musunuz? Bizim niye yoktu cep telefonumuz? İşte şimdi yeni çıkmaya başladı. Bizim arabamızı yapalım diyor Recep Tayyip Erdoğan. Araba yapalım. İstemiyorlar. Koç istemiyor, Sabancı istemiyor. Birisi İtalya ile çalışıyor, birisi Japonya ile çalışıyor. Şimdi bizim arabamız yapılıyor 2018'de. Şimdi insansız hava uçağımız, en büyük havalimanlarımız, büyük büyük barajlarımız, dünyanın ikinci büyük barajı. Bu bölgelere gelince de burada da çok büyük işler yapıyoruz. Çandarlı Kuzey Ege Limanı, Sabuncubeli Tüneli, hızlı tren, otoban, organize sanayi, Soma, Akhisar, Akhisar'da ikinci yapılıyor. Turgutlu iki tane, Salihli bir tane yapıldı, bir tane daha yapılıyor. Altyapısını ve kamulaştırmasını yapıyoruz. 50 trilyon aktaracağız. Kula'ya düğmeye bastık, sizi de ilgilendiriyor. Size en yakın olan yer Kula. Buradan ve Demirci'ye yapmak istiyoruz. Bu bölgeye başkanım anlattı neler yapıldığını. İşte bunların hepsini hızlı bir şekilde yapacağız. Her şeyi yapmamız mümkün değildi. Ama yapabildiklerimiz buydu. Paramız değersizdi. Dışarıya borcumuz çok fazlaydı. Ama şimdi paramız da çoğalıyor. İnşallah çiftçilerin girdilerini aşağı çekeceğiz. Öyle başkalarının dediği gibi çok uçuk şeyler değil, makul şeyler. Biz mazotu, petrolü İran'dan, Azerbaycan'dan ve Rusya'dan alıyoruz. Ama bunlar dünyaya da satıyorlar. İstedikleri fiyata satıyorlar. Bu fiyat diyorlar. En pahalı doğalgazı biz İran'dan alıyoruz. Şimdi Kuzey Irak'tan petrol alalım dedik. Boruyu döşedik Ceyhan'dan. Bağdat hükümeti karşı çıktı bize. Petrolü akıttık. Tankerlere yükledik, Amerika'ya gönderdik. Teksas hükümeti el koydu. Amerika el koydu. Anlaştık. Şimdi istiyoruz ki bu Kuzey Irak'ın petrolü bizim üzerimizden geçsin. Varili 60 dolarsa 30 dolar alalım. Çiftçimiz 4 liraya alıyorsa 3 liraya alsın mazotu. Ve biz ilk defa gübremizi yapalım diye Recep Tayyip Erdoğan talimat verdi. İlacımızı biz yapalım istiyoruz. Niye dışarıdan alalım? Tekelleri var. Yahudiler yapıyorlar bunları. Daha çok Hollanda, Almanya, İsrail yapıyor. Gübreyi bunlar satıyorlar. Biz yapalım. Aşı yapıyorduk. İlk defa milli aşımızı yapıyorduk. Geçenlerde 3-4 ay önce haberlerde duydunuz. 4 jeneratörü de geçersiz hale getirdiler. 48 saat gecikseydik aşımızın 5 yıllık emeğimiz boşa gidecekti. İstemiyorlar. Biz onlara tütün satalım, onlar bize tank satsın. Biz onlara üzüm satalım 1000 ton, onlar bize uçak satsın. Biz onlara zeytin satalım 1000 ton, onlar bize cep telefonu satsın. Onlar bize motor satsın. Hem tütün satalım, hem zeytin satalım, hem kiraz satalım, hem de kendi uçağımızı yapıp kendi arabamızı, kendi cep telefonumuzu onlardan almayalım. Kendimiz alalım. Hani bir söz vardı ya, sözlerimi fazla uzatmayacağım.
Yerli malı, yurdun malı, her Türk onu kullanmalı hepimiz. Ne istiyor bakanımızdan? Getirin bakalım şu yerli mallar. Ne? Üzüm, kuru üzüm. Ne? Ceviz, badem, portakal, elma, kiraz. Tamam, yerli malı şuuru verir bize. Ama uçak olmalı, cep telefonu olmalı bizim çocuklarımız. Bizim tankımız olmalı, silahımız olmalı, büyük barajlarımız olmalı. İlk defa biz yaptık Deriner Barajı'nı. %100 Türk malı. 3. Boğaz Köprüsü'nü biz yapıyoruz. %100 Türk malı arkadaşlar. İstemiyorlar. Ama inşallah daha başarılı olacağız. Bu seçimlerde biz birinci partiyiz. %44 ile 48 arası oyumuz var bizim. Diğerlerinin oyları çok düşük. CHP'nin, MHP'nin oyları çok düşük. İnşallah HDP'de barajın altında kalacak. Allah nasip ederse. İnşallah barajın altında kalacak. El mi yaman, bey mi yaman görüşeceğiz o zamanlarda. Ve baraj açarlarsa barışmış, açmazlarsa savaşmış. Görüşürüz. O zaman da savaş, o zaman da savaş. Kendileri bilirler. Artık Kürtler de bunları sevmiyor. Kürtler de bunlardan nefret ediyor. Çünkü bunlar faşist. Çünkü bunlar diktatör. Çünkü bunlar dinsiz. Çünkü bunlar Marksist. Çünkü bunlar acımasız. Bırak Türk'ü, bırak Arap'ı, bırak başka bir partiye tahammülü. Kendisinden olmayan Kürtlere bile tahammülleri yok. Hitler'den kötü bunlar. Milosevic'ten kötü bunlar. Bunlar Saddam'dan kötü kardeşlerim benim. İnşallah bu çözüm süreci başarıya ulaşacak. PKK ile mücadele devam edecek. Ben 7 Haziran seçimlerinin memleketimize hayır getirmesini temenni ediyorum. Daha çok gölet, gölet dedi. İşte Kula'ya çok gölet. Muzaffer Yurttaş Vekilim Kulalı. Ama Selendi'den evli. Yenge çok sıkıştırmamış bunu demek ki. Yenge çok sıkıştırmamış mı? Demek ki siz de gelin verirken başlık parası almamışsınız yani. Başlık parasını biraz pahalı alacaktınız. Çok alacaktınız. Dört tane gölet diyecektiniz. İnşallah onları da yaparız kardeşlerim. Hastaneniz bitiyor. Diğer konularda üniversiteniz konusu, yüksekokul konusunda başbakanımız söz verdi. İşlemleri çabuklaştırıyoruz. Ben biraz önce Tarım İl Müdürünü aradım, başkanım aramamızı istedi. Sayın Valiyi de arayacağım inşallah. İşlemler çabuklaşınca Ankara'dan bu işi çabuklaştıracağız. Yüksekokul buraya canlılık verir. Çünkü öğrenci gelir. Sizin çocuklarınız olur. Köylerden gelirler, ilçelerden gelirler ve buradaki öğrenci ekonomiye katma değer sağlar inşallah. Çünkü esnaftan alışveriş yapacaklar, burada yatacaklar, burada kalacaklar sanayiyle beraber de çiftçilerin girdilerini azaltarak beraberce işsizliğe de çözüm bulmuş olacağız. Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüze teşekkür ediyorum. Arkadaşlarına teşekkür ediyorum teşrif ettikleri için. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Seçimler memleketimize hayır getirsin. Allah hep aile huzuru versin bize. Keselerimize bereket versin. İtibarımızı, imanımızı ve sağlığımızı Allah almasın. Ama her şeyden önemlisi Allah bizi devletsiz koymasın. Devletimize ve milletimize zeval vermesin kardeşler. Devletsizlik kötü. Bak Suriye, Libya, Mısır ne hallerdeler. Bizi de aynı şekilde istikrarsızlaşmak istiyorlar. İnşallah böyle oyunlara gelmeyelim. İnşallah bizim çocuklarımız Türkiye'yi daha zengin yapacaklar. 190 üniversiteyle, binlerce fen lisesiyle, endüstri meslek liseleriyle, başörtülü başı açık, kasta adaletinde kalktı artık. Herkes yarışıyor.
Sizin çocuklarınız iyi yerlere gidiyorlardır inanıyorum. Daha iyi yerlere gidecek torunlarınız. Benim de torunlarım daha iyi yerlere gidecek inşallah. Yale'de okuyacaklar, buraya gelecekler. Cambridge'de okuyacaklar. Yıldız Teknik'te okuyacaklar. Boğaziçi'nde, Celal Bayar'da okuyacaklar. Bunları beraberce sağlayacağız. Ben biliyorsunuz doçentim. Bu dönem milletvekili olmasaydım profesörüm. Ben aynı maaş alacaktım kardeşlerim. Az çok beni tanıyorsunuz. Şerefli bir 40 yılım var. Hep siyasetle geçmiş bir ömür. Ve bu ömrü helal yaşadım. Helal yaşamaya devam edeceğim. Size hizmet etmek benim için bahtiyarlık. 5 milletvekiliniz vardı. Bu dönemde inşallah 5 milletvekiliniz olur. Onların babaların özelliklerini sayayım ve bitireyim. Hüseyin Tanrıverdi bir manifaturacının çocuğu. Muzaffer Yurttaş bir çiftçinin çocuğu. Uğur Aydemir, Recai Berber bir tütüncünün çocuğu. Selçuk Özdağ bir köylünün çocuğu kardeşler. İstemiyorlar. Bizim üniversiteyi bitirmemizi, hakim, kaymakam, siyasalı bitirmemizi, hukuku bitirmemizi, milletvekili olmamızı, üniversite hocası, profesör olmamızı istemiyorlar. Hanımlarımız rahatsız ediyor onları. Dinimiz rahatsız ediyor, yaşantımız rahatsız ediyor. Onlar gibi dans etmediğimiz için rahatsız oluyorlar. Biz halay çekeriz, biz harmandal oynarız. Biz Anadolu'nun çocuklarıyız, bu toprağın çocuklarıyız. Bu toprağa bağlıyız ve Allah'a bağlıyız. Hiçbir kimseden emir almayız, milletten ve Allah'tan, vicdanımızdan alırız. Seçimler hayır getirsin kardeşlerim. Gittiğiniz yerlere selamlarımı götürün inşallah. Emrinizdeyim. Telefonlarımız açık, herkese açık, gönlümüz açık, ofisimiz açık, Ankara açık, Manisa açık ve 8 kişiyle çalışıyorum. 8'inde telefonu açık. Hiçbir muhtara da partisini sormadım. Sormayacağım da HDP'li misin, MHP'li misin, CHP'li misin, AK Partili misin? Ben AK Parti'den seçildim ama Manisa'nın vekiliyim. 1,5 milyonun vekiliyim kardeşlerim. Hepinizin vekiliyim. Alevisinin, Sünnisinin, Kürdün, Türkmenin, Boşnağın, Çerkez'in, Manisa'da hangi partili olursa olsun, hangi ideolojiye mensup olursa olsun size hizmet etmek benim için şereftir. Ben inşallah memleketimi zengin, milletimi mutlu görmek istiyorum. Onun için de hizmetinizdeyiz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sözü ben devrettim.